Efendim, dolandırıcılar bu kez de mobil uygulamalarda yeni bir oyun peşinde. Öyle ki ödeme iste tuzağıyla paralarınız saniyeler içinde hesabınızdan uçabiliyor. Son örnek, saç düzleştiricisini satmak isteyen bir kadının başına geldi.
Banka bildirimine girdiğimde parayı benden talep ettiğini fark ettim.
Halbuki satıcı kendisi, alıcıysa karşı taraftı.
Onayladığım takdirde benim hesabımdan çekileceğini öğrenmiş oldum.
Mobil bankalardaki ödeme iste özelliğini açarsanız, siz göndermeseniz de size gelen o talebi onayladığınızda ekranda yazılı olan tutardaki para karşı tarafın hesabına geçiyor. Dolandırıcıların yeni yöntemi de işte tam bu noktada başlıyor. Edirne'de yaşayan Beste Ertürk de o yöntemle dolandırıcıların hedefi oldu. Genç kadın saç düzleştiricisini satmak için bir siteye ilan koymuştu.
Eşinin bu ürünü çok istediğini söyledi.
Ve o dolandırıcı almak istediği ürün için bir de pazarlık yaptı.
on yedi bin T L'ye koymuştum, on beş bin beş yüze kadar fiyatı düşürdük.
Sıra ödemeye geldi. Parayı gönderdim ama banka beklemeye aldı dedi.
Onayladığınız takdirde para hesabınıza yansıyacaktır.
İşte tam da o onay tuşuna bastığınızda size geleceğini düşündüğünüz para karşı tarafın hesabına geçiyor. Dolandırıcılar işte tam da bu yöntemle tuzağa düşürmeye çalışıyor. Neyse ki genç kadına bankadan uyarı geldi.
Banka bildirimine girdiğimde parayı benden talep ettiğini fark ettim.
Onu kandıramadılar ama durmadılar da.
Dün akşam biri ulaştı bana. Aynı kişi tarafından aynı yöntemle dolandırılmaya çalışıldığını söyledi.
Uzmanlardansa bu yeni dolandırıcılık yöntemine karşı uyarı var.
Bu süreçlerde en güvenilir uygulama I B A N üzerinden yapılan E F T sistemidir.
Gerçekten okumadan hiçbir şeyi onaylamamak gerek.